Bizim bir canımız bile çok önemli, çok değerli. Bir vatandaşımızın canı arkadaşlar her şeyden kıymetlidir. Ve ihmalkar davranan kim varsa 7'den 70'e hangi kamu görevlisi olursa olsun fark etmez. İhmalkar davranıp da bir insanımızın, bir canımızın, bir vatandaşımızın ölmesi, vefat etmesi arkadaşlar iki canda iki yakamız bir araya gelmez. Ben dahil olmak üzere. Vatandaşlarımıza güzel bir hizmet vermek. Vatandaşlarımız bizi mutlu olsun. Tedirgin olmak gerekiyor. Özellikle gerekiyor. Özellikle yangın durumlarda kışın apayrı bir uzmanlık gerekiyor. Ülkemizde yaşadık şu an hatırlamıyorum. İşte, su donacağı için tüm sorunları yaşayanlar arkadaşlar beraber çözer. Burada gittikçe dengesizlikler artıyor. Ne zaman ne olacağı, hangi ama ortada bir can varsa ve senin en küçük ihmalin cinayet işliyorsun. Ve bir insanı öldüren.